Trakya Tohumcular Derneği tarafından organize edilen üç günlük dış ticaret eğitim programı düzenlendi. Eğitime Trakya Tohumcular Derneği üyeleri katıldı. Yapılan eğitim programının amacı hakkında Trakya Tohumcular Dernek Başkanı İbrahim Toruk ve programa eğitimci olarak katılan Yaman Koç mikrofonlarımıza şunları söyledi.
Evet sevgili izleyenler, şu anda Tekirdağ Ticaret Borsası'ndayız. Trakyalı tohumcular burada toplandılar. Burada eğitimler alıyorlar. Şu anda devam eden eğitim süreci içerisinde bu organizasyonu yapan Sayın İbrahim Toruk'la beraberiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Yoğun bir e, gündemdesiniz.
Evet. Evet, evet.
Şu anda Trakyalı tohumculara bilgiler aktarıyorsunuz, misafirler ağırlıyorsunuz.
Evet, bir derneğimizin eğitimi var.
Öncelikle bir derneğinizi bir tanıyalım, sizi tanıyalım.
Şimdi e, Trakya bölgesindeki faaliyet gösteren tohumluk firmalarının kurduğu, dört yıl önce kurduğu e, Trakya Tohumcular Derneği olarak bugün e, ticaret borsamızın eğitim salonlarında URGE projemiz var. Uluslararası, Uluslararası Rekabeti Geliştirme Projesi. Ticaret Bakanlığı Ortak Derneğimizin yaptığı proje dahilinde eğitimlerden bir tanesi olan dış ticaret istihbarat eğitimini veriyoruz. Bugün burada iki gündür devam ediyor.
Kimlere veriyorsunuz bu eğitimi?
Dernek üyelerimiz, üyelerimizin çalışanlarına, kendilerine, yani ihracat amaçlı, zaten uluslararası rekabet olunca amacımız KOBİ büyüklüğünde olan dernek üyelerimizi dünyada ihracatı yolunu açabilmek. Bu nedenle de ihracat istihbarat eğitimi yapıyoruz iki gündür. Yarın da e, devam ederek bitecek eğitimimiz. E, KOBİ'ler e, profesyonel firmalar olmadıkları için ihracatta büyük problemleri var. Yani ihracat yollarını bulamıyorlar, çalışamıyorlar. Tabii ki e, global dünya çok hızlı bilgi akışı olmaya başlıyor. Ki bu bilim bir, bir bilim haline geldi. E, bununla ilgili e, işte programlar var, bununla ilgili e, altyapılar var. E, bu altyapıları biz üyelerimize öğretiyoruz ki ihracat yollarını daha e, açık, e, daha kolay bulsunlar diye.
Evet, İbrahim Toruk'un da dediği gibi e, Sayın Dernek Başkanımız, e, o bir istihbaratçı, o bir duayen, o bir kurucu. Evet Yaman Hocam, hoş geldiniz Tekirdağ.
Hoş bulduk, merhaba. Hoş bulduk, merhaba. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bu Tekirdağ ilk gelişiniz değildir muhakkak ki.
Değil, iki bin on üçten beri biz İbrahim Beylerle tanışıyoruz. TÜSİAD'la, tohumcularla özel çalışmalarımız oluyor. Çünkü şöyle, tohum aslında stratejik bir sektör. Yani geçen hafta ben Mücevherat İhracatçılar Birliği'nde eğitim veriyordum.
Evet.
O eğitim değerleri çok yüksek ama mücevherat yenmiyor. Yani temel ihtiyaç değil, olmasa da olabilir ama tohum öyle değil. Tohum başlı başına bir ülke açısından özel önem verilmesi gereken stratejik bir sektör. Dolayısıyla da e, burada büyük, ya iki bin on üçten beri biz çalışmalarımız aralıksız olarak devam ediyor. Artık bu son nokta URGE ile birlikte e, personelin eğitimi ve dış ticaret istihbaratı yöntemleriyle de dünyadaki Rekabet gücümüzün artırılması, bilgi teorisini kullanarak rekabet gücümüzün artırılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Dünyada çok büyük tekeller hakim ma- maalesef. Hı hı. Bu tekellerle mücadele etmek için özel çaba harcamak gerekiyor. Kendi yolumuzu açmamız için çok çabalamamız, emek harcamamız gerekiyor. E, Tohumcular e, Derneği hakikaten e, bunun için bir misyonu e, yüklenmiş durumda. İbrahim Bey de bunun öncüsü olarak yıllardır burada o görevi yükleniyor.